Muazzez'in mutfağından herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gıda boyası kullanmadan pembe renkli doğum günü pastası tarifim var. Gerçekten vereceğim püf noktası hem çok pratik oluyor hem de zaten doğum günü yaş pasta sevdiklerinize yapabileceğiniz harika bir, hem çok güzel bir sürpriz olur hem de çok daha sağlıklı ve lezzetli bir tarif. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Sonuna kadar izleyip püf noktalarını kaçırmazsanız daha iyi olur. İlk önce yumurta beyazlarını karıştırıyoruz. 4 adet yumurta beyazını içerisine çok az tuz ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Yumurtalarımızın oda ısısında olmasına dikkat edelim. Yumurta beyazına hiçbir şekilde sarısı girmesin arkadaşlar. Toplamda pandispanyamız için yarım su bardağı toz şeker kullanıyoruz. Çeyreğini yumurta beyazının içerisine ekleyip iyice köpük köpük olana kadar bu şekilde karıştırıyoruz. Mutfak şefi olsa daha güzel kıvam alır ama el blenderıyla işte bu şekilde elinizden geldiği kadar çırpıyoruz. Başka bir kapta yumurta sarılarını da iyice çırpıyoruz. İlk başta biraz rengini açtıktan sonra kalan şekerini de üzerine ekleyip biraz çırpıyoruz. Rengi biraz açıldıktan sonra yarım çay bardağı kadar kaynar su ekliyoruz arkadaşlar. Suyumuzu yavaş yavaş ilave edip aynı anda çırpıyoruz ki yumurta sarısını pişirmesin. Yumurta sarılarının rengi açılana kadar, yani yavru ağzı dediğimiz renge gelene kadar çırpıyoruz. Rengini görüyorsunuz. Güzelce rengi açıldı. Güzelce köpük köpük oldu o da. Yumurta beyazı kadar zaten kıvam tutmasını beklemiyoruz ama bu şekilde o da çok güzel karıştı. Şekerle birlikte, suyla birlikte güzel bir hal aldı ve üzerine 2 yemek kaşığı silme nişasta, 3 yemek kaşığı silme yemek kaşığı da ununu ekleyip bu şekilde bir spatula yardımıyla ve alttan üste gelecek şekilde unla yumurtaları birbirine karıştırıyoruz. Burada çok dikkatli olmamız gereken püf noktaları: unumuzu, nişastamızı önce eliyoruz. İki ayrı seferde ekliyoruz. Tek seferde ağırlık yapıp yumurtaların köpüğünü söndürmesin. Ya bir tahta kaşık ile ya da böyle bir spatula yardımıyla alttan üstten gelecek şekilde yavaş yavaş hareketlerle unumuzu, yumurtalarımızı bir şekilde karıştırıyoruz ve kıvamını görüyorsunuz arkadaşlar. Ben burada pandispanya kalıbı kullanmadım. Benim yuvarlak kalıbım var ama daha pratik olsun diye, kesimi de daha kolay pişsin diye, çabuk pişsin diye bir fırın tepsisinde pişiriyorum. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsimin içerisine pandispanya hamurunu alıyorum. Düzelttikten sonra önceden ısıtmış olduğumuz 170 derecelik fırında yaklaşık 20 dakika kadar pişiriyoruz.
Pastacı kremamız için 2,5 su bardağı süt, 1 adet yumurta, yarım su bardağı toz şeker, 2 yemek kaşığı dolu dolu nişastamızı da ekledikten sonra iyice çırpıyoruz. İyice çırpmamız önemli ki içindeki yumurta ocağa verdiğimiz zaman pişmesin. Ocağa verdikten sonra da altı kısık bir şekilde yavaş yavaş kıvam alana kadar, kaynar gelene kadar karıştırıyoruz. Ve bu şekilde pastacı kremamız hazır. Altını kapatıyoruz. Bir yemek kaşığı margarin ya da tereyağı içerisine ekleyip onu da karıştırıyoruz. Çok güzel, çok lezzetli bir pastacı kreması oluyor kesinlikle. Malzemelerin detaylarını zaten açıklamalar kısmında yazdım. Oradan bakabilirsiniz. Aklınıza takılan bir soru varsa yorumlar kısmında yine bana bildirirseniz seve seve yardımcı olurum. Kremamın soğuması için başka bir kaba alıp üzerini kabuk tutmaması için bir streçle kapatmıştım. Şimdi güzelce kıvam alana kadar, pürüzsüz olana kadar çırpıyorum. Ve bir sıkma torbasına koyuyorum. Pandispanyam da hazır. Bu şekilde yavaşça ayırıyorum. Ben bu şekilde iki parça, iki yuvarlak parça alıyorum. Tabii siz istediğiniz büyüklükte ya da kaç parça, kaç kat yapmak istiyorsanız o şekilde kesebilirsiniz. Ben yuvarlak iki kat kestim. Şekil verdikten sonra bir kapak yardımı ile bıçakla kesiyorum. Tabii kalan diğer pandispanya hamuru da araya kat olacak şekilde atıyorum. Asla, asla israf etmiyorum. Burada benim amacım çok yüksek katlı bir pasta değil zaten. Özellikle tepside yapmamın amacı da bu şekilde hazır katlar elimize oluyor. Görüyorsunuz kıvamını, gerçekten hem çok yumuşak hem elastik, çok güzel bir pandispanya oluyor. Ve ilk yuvarlak kestiğimiz bir parçamızı tabağa alıyoruz ve pastacı kremamızdan sıkıyoruz. İlk başta etrafına bir bariyer olacak şekilde güzelce sıkıyoruz ve etrafına içine doğru hepsine sıkıyoruz. Ve bir spatula yardımıyla ya da bir kaşık yardımıyla içerisine güzelce düzeltiyoruz. Düzelttikten sonra ben içerisine muz koydum meyve olarak, dilediğiniz meyveyi burada kullanabilirsiniz. Ve içerisine ekstra damla çikolata kullandım. Bu da tamamıyla sizlere kalmış. Dilerseniz draje kullanabilirsiniz. Dilerseniz başka bir çikolata varsa onu da küçük küçük doğrayıp içerisine koyabilirsiniz. Ve tekrar etrafında bir bariyer olacak şekilde kremamdan sıkıyorum. Çok az üzerine de sıkıyorum ki üstüne koyacağım pandispanya kekim yapışsın diye. Bu da sizlere başka bir püf noktası. Gerçekten bu tarif bitene kadar yani kaç tane püf noktası verdim bilmiyorum. Umarım denersiniz. Umarım sevdiklerinizle birlikte onları da mutlu edecek şekilde doğum günü pastasını hazırlarsınız. Çok da lezzetli bir şekilde. Gerçekten onu istiyorum. Sonuçta burada malzemeler kullanıyoruz. Hiçbir şekilde hiçbir malzemenin ziyan olmasını istemiyorum.
Tekrardan o kırık parçalardan bir kat koydum. Üzerine krema, muz, çikolata koyduktan sonra kalan bütün kremamı da sıkıyorum. Zaten vermiş olduğum krema miktarı da bir pastaya yetecek şekilde 2 kat kullandım. Tabi siz dilerseniz 3 kat da kullanabilirsiniz. Elimde biraz pandispanya hamuru kaldı. Onu zaten atmıyorum. Dolaba kaldırıp istediğim zaman çıkartıp bir tatlı bir kremayla onu da kullanıyorum. Kullanmış olduğum her kat pandispanyamın üzerine de 2-3 yemek kaşığı süt kullandım. Etrafını bir streçle kapatıp buzdolabında bir gece dinlendiriyorum. Ertesi günden artık krem şantimi hazırlıyorum. Krem şantinin pembe rengini verecek olan burada bir su bardağı vişne ya da kiraz meyve suyunu kullandım arkadaşlar. Dilediğinizi kullanabilirsiniz. Kırmızı olması bu kadar rengi vermiyor maalesef. Krem şanti koyulaştıkça, kabardıkça rengi biraz daha açılıyor. Ama tam da kızımın istediği gibi açık pembe oluyor. Gerçekten çok güzel oluyor bebe pembesi böyle. Sizlere bir püf noktası daha, bu şekilde istediğiniz meyve suyuyla krem şantinizi hazırlayıp rengini verebilirsiniz. Burada 2 paket krem şanti kullandım. Yine dediğim gibi açıklamalar kısmında malzemelerin detaylarını bulabilirsiniz. Bir gece dinlenmiş olan pastam, güzelce üstünü açıyorum. Artık dışını süslemeye hazır. İlk başta sade krem şanti kullandım. Bunu bildiğiniz 2 paket, yani 140-150 gramdan bir su bardağı sütten hazırlamış olduğum krem şantimi önce bir bariyer olarak etrafını kapatıyorum. Tabi dilerseniz kakaolu krem şantiler de kullanabilirsiniz. Ve bu şekilde elimde bir spatula var. Pastacı, genelde bunu pastalarda kullanıyorum. Elimdeki malzemelerle gerçekten yapabilirsiniz. Bir kaşıkla yapabilirsiniz, bir bıçakla yapabilirsiniz. Ya da biraz sonra göstereceğim gibi bir hamur kesme aparatıyla, hatta plastik olanıyla da yapabilirsiniz. Burada zaten üzerine başka bir krem şantiyle süsleyeceğim için böyle çok da muntazam olacak diye bir şey yok. Ama elimden geldiği kadar düzeltmeye çalışıyorum. Böyle bazen yamuk olabiliyor. O az olan kısmı, yamuk olan kısmına fazladan krem şanti koyup eşitlemeye çalıştım. Gerçekten evde yapabilirsiniz. Ve bu şekilde söylediğim gibi bir tane hamur kesme aparatıyla, yani burada eskiden 1 milyoncu deniliyordu. Onlardan almıştım. Beyaz kısmını düzelttikten sonra hazırlamış olduğum pembe renkli krem şantimi de yıldız uçlu duyu koydum. Duyu deniliyor. Ucuna onu koydum ve bu şekilde aşağıdan üste doğru sıkıyorum.
Burada da şekil tamamıyla sizlere kalmış ama ben en pratik olacak şekilde gerçekten o kadar da lezzetli oluyor ki yani deneyin, gerçekten bana teşekkür edeceksiniz. Evde hazırladıktan sonra hazırını hani biz niye şimdiye kadar bunları yedik kendi kendinize de diyebilirsiniz. O kadar evde yapılan pasta çok lezzetli oluyor. Hem de bildiğiniz içerik hem de lezzetli ve sağlıklı, hijyenik bir ortamda hazırlamış oluyorsunuz. Hem de sevdiklerinize sürpriz yapıp onları çok da sevindirmiş olabilirsiniz, olursunuz. Hem altını hem de üstünü bu şekilde biraz sıkıp üste gelecek şekilde şekiller veriyorum. Ve pastamın artık son haline geliyoruz. Üzerine de bu şekilde özellikle içinde pembe olacak renkte şekerlemeler kullandım. Dediğim gibi kızım pembeyi çok seviyor, onun için yaptım bu pastayı. Tabii yine sizlere kalmış değişik değişik şekerlemeler var. Onlarla da süsleyebilirsiniz. Umarım beğendiğiniz bir pasta tarifi olmuştur. Pasta görseli olmuştur. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi de unutmayın. Videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğenip bana abone olursanız çok sevinirim. Bildirim zilini açarsanız bundan sonra gelecek bütün güzel tariflerden haberdar olabilirsiniz. Sevdiğiniz, beğendiğiniz tarifleri sevdiklerinizle de paylaşabilirsiniz. Aklınıza takılan sorular varsa dediğim gibi yorumlar kısmında yazarsanız seve seve yardımcı olurum. Pastayı nasıl buldunuz? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında yine yazarsanız çok sevinirim. Başka bir tarifte, başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.